Merhaba çocuklar. Bugün Masal Ormanı'nda çok özel bir gece. Çünkü bu gece Cadılar Bayramı. Ağaçların arasında turuncu ışıklar yanıyor, yapraklar dans ediyor, bal kabakları yıldızlar gibi parlıyor. Küçük tahta dostumuz Pinokyo heyecandan yerinde duramıyor. Günlerdir kendi elleriyle yaptığı bal kabaklı kostümünü arkadaşlarına göstermek için sabırsızlanıyordu. Burnunu parlatmış, minik bal kabaklı fenerini almış, ormanın yoluna koyulmuştu. "Mutlu Cadılar Bayramı!" diye seslendi baykuşlara. Baykuşlar da "Uhu!" diye cevap verdi. Pinokyo'nun tahta ayakları yaprakların üzerinde kıtır kıtır ses çıkarıyor, ay ışığı yüzüne gümüş gibi vuruyordu. Biraz ileride kahkahalar duydu. Sesin geldiği yere koştu ve arkadaşlarını gördü. Mia minik bir cadı olmuştu. Toti yapraklarla sarılmış bir mumya, Zappy ise parlayan bir hayalet kıvılcımı gibiydi. Hep birlikte Balkabaklı meydanına doğru yürüdüler. Çünkü orada Büyük Cadılar Bayramı şenliği başlamak üzereydi. Her yer ışıl ışıldı. Havada süzülen mumlar, rengarenk elmalar, ortada kocaman çikolata kazanı. Ormandaki herkes oradaydı. Periler, konuşan hayvanlar, hatta kıkırdayan mantarlar bile. Ama tam müzik başlayacakken bir anda bütün ışıklar söndü. Orman sessizliğe büründü. Pinokyo'nun kalbi güm güm atmaya başladı. "Ne oldu böyle?" dedi kısık bir sesle. Derken koca bir meşe ağacının arkasından orman şakacısı belirdi. Parlak gözlü, kurnaz bir rakun ruhu. Elinde bal kabaklı bir asa vardı. "Işıklarınızı geri istiyorsanız," dedi gülerek, "kayıp bal kabağı yıldızını gece yarısından önce bulmanız gerek." Pinokyo derin bir nefes aldı. "Yaparız, değil mi arkadaşlar?" dedi. Hepsi başını salladı. Küçük fenerlerini yakıp yola koyuldular. Parlayan mantar köprülerinden geçtiler, şeker bulutlarının arasından yürüdüler, ağaçların üzerine kazınmış bilmeceleri çözdüler. Sonunda kristal mağaraya ulaştılar. Orada duvarlardan süzülen ışığın ortasında kayıp balkabağı yıldızı altın gibi parlıyordu. Pinokyo onu iki eliyle tuttu ve havaya kaldırdı. O anda tüm orman yeniden ışığa boğuldu. Orman şakacısı tekrar belirdi. Bu kez alkışlayarak.
"Buldun, cesur tahta çocuk, tebrikler! Mutlu Cadılar Bayramı!" O gece yıldızlarla dolu gökyüzü altında Pinokyo ve arkadaşları kahkahalarla dans etti, çikolata yedi ve sabaha kadar eğlendi. Ve anlatıcının sesi fısıldadı: En karanlık gecelerde bile cesaret ve dostluk ışığı her şeyi aydınlatır.